Geldik bilimsel araştırma merkezlerine. İlk olarak CERN'le başlayalım. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. CERN dediğimiz dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Maddenin yapısını, maddeyi bir arada tutan kuvvetlerin özelliklerini ve evrenin oluşumunu inceler. Nedir? Büyük Hadron çarpıştırıcısı. Buraya da yazmışız. 27 kilometre uzunluğunda dünyanın en büyük çarpıştırıcısı olan Büyük Hadron çarpıştırıcısına sahiptir. Bu tünelde parçacıklar ışık hızlarına yakın hızlarda çarpıştırılıyor arkadaşlar. Ve çarpışma sonucu ortaya çıkan yeni parçacıklar inceleniyor. Böylelikle maddenin temel yapı taşları keşfedilerek evrenin oluşumunu anlamaya çalışıyorlar CERN'de. Bir diğeri NASA. ABD Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay programı çalışmalarından sorumludur. Nedir? Evreni araştırarak yeni bilimsel çalışmalara öncülük eder. Diğer güneş sistemi gezegenlerine yolculuklar düzenler. Dünya dışı yaşam olasılığını araştırırlar. Bir de ESA dediğimiz bir şey var. Bu da Avrupa Uzay Ajansı. Hükümetler arası bir organizasyon olarak uzayın keşfi için kurulmuştur. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak ve geliştirmek için kurulmuştur demişim. Şimdi burada ESA ve NASA ile ilgili söyleyeceğim temel şey şu. Şuraya not düşebilirim hatta onu. NASA ulusal bir kuruluşken ESA uluslararası bir kuruluş. Yani NASA sadece ulusal, Amerika'ya hizmet ediyor. ESA da uluslararası bir kuruluş olarak karşımıza çıkacak. Peki, geldim Türkiye'deki bilimsel araştırma merkezlerine. İlki TÜBİTAK. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Türkiye'de bilimsel çalışmaları desteklemek, teşvik etmek ve yönlendirmek amacıyla kurulmuştur. ARGE, yani çeşitli araştırma ve geliştirme projelerine maddi destekler, burslar ve krediler sunmakta. Türkiye'nin ulusal öncelikleri doğrultusunda bilim ve teknoloji politikaları geliştirir demişiz. Tamam. Bir diğer Aselsan Askeri Elektronik Sanayi. Bir yerde askeriye ile ilgili bir şeyi gördüğümüz zaman oraya hemen Aselsan'ı yapıştırabiliriz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyacını milli olarak karşılamak amacıyla kurulmuş. Haberleşme, bilgi teknolojileri, radar, elektronik harp sistemleri, komuta kontrol sistemleri, hava savunma ve füze sistemleri gibi birçok alanda üretim yapmakta. TENMAK, Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu, Türkiye'de enerji, radyasyon, maden, iyonlaştırıcı, nükleer teknoloji ve parçacık hızlandırıcı alanlarında faaliyet gösterir. Eskiden TAEK vardı. Daha sonra bu TENMAK içeriğine katıldı, kaldırıldı.
Bu da yine buranın araştırmalarının içerisinde. TUA, Türkiye Uzay Ajansı, Türkiye'de uzay ve havacılık bilimlerinin gelişmesi için destekleyici olarak finans, işletme, pazarlama gibi konularda çalışmalar yapmakta. Tamam. Şimdi bununla ilgili 1, 2, 3 tane sorumuz var. Haydi bunları çözelim. Bilim araştırma merkezleri ile ilgili verilen olaylarda hangileri ESA ve NASA'nın ortak çalışmaları arasında yer alır diye sormuşum. Dünya ve evren hakkındaki bilimsel bilgiyi arttırmak. Evet, temel prensiplerinden birisi bu. Uzay aracı Rosetta'nın geliştirilmesi. Bir uzay aracı olduğu için bunu geliştirmek yine NASA ve ESA'nın ortak çalışma alanında. Hubble Uzay Teleskobu'nun geliştirilmesi. Evet, bu da ESA ve NASA'nın ortak çalışma alanında diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği. Verilen bilim araştırma merkezlerinden hangisi ülke sınırlarımız içerisinde yer almaz? TENMAK ülke sınırlarımız içerisinde, ASELSAN ülke sınırlarımız içerisindeyken CERN İsviçre Fransa sınırında bulunur. Ülkemizin sınırları içerisinde yer almaz. Cevabımız B seçeneği. Geldim 21. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de bilim ve teknoloji ve yenilik alanlarında faaliyet gösteren en önemli kurumlardan biridir? Bilim, teknoloji ve yenilik varsa işin içinde TÜBİTAK olacak arkadaşlar. Askeri Elektronik Sanayi, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, TAEK, Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Evet, cevabımız Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu yani TÜBİTAK olacak. Devlet Su İşleri zaten bir bilimsel araştırma merkezi de değil. Peki. Geldim son olarak bilim etiği. Bilim etiğini ve bilimsel etik kurallarını konuşalım demişim. Şimdi bilim etiği dediğimiz zaman bilimsel çalışmalar sırasında ortaya çıkabilecek veya çıkmış sorunlara, değer sorunlarına bir sonuç bulabilmek için, bir kurallar bütünü getirebilmek için ortaya atılmış bir etik bütünlüğüdür aslında bilim etiği. Nedir aslında bilim etiği, bilim etiğinin kuralları? Mesela işte bilimsel bir çalışma sırasında bilim insanının tarafsız olması, bilim insanının kendi lehine doğru sonuçları değiştirmemesi gibi şeylerden bahsedebiliriz. Neyden bahsedebiliriz? Mesela bilimsel çalışmalar sırasında canlı hayatlarının, insan ve diğer canlıların hayatlarının ve aynı zamanda fikir özgürlüğünün özgür bir şekilde kullanılması diyebiliriz. Canlı özgürlüğünün kısıtlanmaması diyebiliriz. Başka bir bilim insanının çalışmasını kendi çalışmamız gibi göstermek yerine o kaynak göstererek ithafta bulunarak kullanmak yine bilim etiği kuralları arasında yer almakta.
İşte bir bilimsel çalışmada bir grup üzerine, mesela bir grup insan üzerine bir deney yapılıyorsa o insanların bilgilerinin saklanması ve paylaşılmaması aynı şekilde bilim etiği kurallarından birisidir. Eğer bir bilimsel çalışmanın sonuçları veya süreci canlı hayatına etki ediyorsa, canlı hayatını tehlike ediyorsa bu tarz çalışmaların yürütülmemesi yine bilim etiği kuralları arasında. Başka neyden bahsedebiliriz? Bir de bir bilimsel çalışmanın amacı bilim insanının kendini yüceltmesi, para kazanması gibi şeyler olmamalı. Bilimsel çalışmanın amacı bilimi geliştirmek için olmalı şeklinde ifade edebiliriz. Evet. Bilim etiği ve bilimsel etik kuralları bu şekilde ifade edilebilir. Mesela daha öncelerde Amerika'da özellikle FBI'ın yürüttüğü bazı çalışmalar vardı. Daha sonra bunlar yasaklandı. Belki şu an hala gizli saklı yapılıyordur. Mesela ölmüş bir insanın zihninden, beyninden bilgi almaya çalışan bir çalışma vardı diye hatırlıyorum. Nedir? Aslında bir insan öldükten sonraki 6 saat içerisinde beynindeki nöronlar, sinapslar elektriksel iletişime devam ediyor. Dolayısıyla bu iletime ulaşarak oradaki nöronlardan, sinapslardan o kişinin beynindeki bilgilere ulaşmaya çalışıyorlar. Tabi bunu da ölü bir kişi üzerinden yaptıkları için bilim etiğine aykırı bir davranış, haliyle bunu yasaklıyorlar. Sınır ötesi bilim olarak da anılır bu. Böyle bir detaydan bahsedebiliriz. Peki. 22 ve son sorumuza bakalım. Bilim insanlarının araştırma süreçlerinde bilimsel metotlar dışına çıkmayıp evrensel bilim kurallarına uymasına bilim etiği denir. En güzel, en genel tanımı verilmiş. Buna göre hangileri bilim etiğine uygundur? Bilimsel çalışmayı destekleyen kurum veya kuruluşların çıkarları doğrultusunda bilimsel çalışmadan elde ettiği sonuçları değiştirmek bilim etiğine uygun değildir. Çünkü bilimsel çalışmaların sonuçları ne olursa olsun bilim insanının ve o toplumun çıkarları sonucunda değiştirilmemeli. Doğru neyse doğru bir şekilde ortaya konulmalı. Bilimsel çalışmalarda topluma, doğaya ve insanlık değerlerine saygıyı kesinlikle korumak uygundur. Daha önce yayınlanmış bir çalışmadan yararlanırken bilimsel kurallara uygun olarak kaynak göstermek yine bilimsel etik kurallarına uygundur. Buradan cevabımız 2 ve 3 E seçeneği olacak. Şimdi 5 videoluk konu anlatım serimizi tamamladık. Artı 3 videoda konu sonunda yer alan testleri çözeceğiz. Hemen konu anlatım video ders notumuzu elimize aldık. Sayfalarımızı açıyoruz. Kaçıncı sayfadayız? 13. sayfadan hemen checkpoint testi başlayacağız arkadaşlar. Checkpoint test, hemen peşine karma test, hemen peşine de klon testle ilerleyeceğiz. Bu 3 testi önce sizin çözmenizi istiyorum buradan başlayarak. Daha sonra bir de benden dinlemenizi istiyorum.
Önce kendiniz çözün. Yapamadığınız veya dinlemek istediğiniz yerleri de benden dinleyerek ilerleyin. Bu şekilde bu konuyu tamamlamış olalım.